Merhabalar değerli dostlarım. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Maskotumuzla beraber size merhaba dedikten sonra programımıza başlayalım. Bugün sizin için seçtiğim konulardan biri buzağların ateşli hastalıkları. Bu yine bana gelen sorulardan kaynaklanıyor. Buzağların ateşli hastalıkları konusu. Çünkü hayvan sahipleri dostlarımızın bazıları buzağların veya hayvanlarının ateşlerini alıyorlar. Çoğunu almıyor da bazıları alıyorlar. Şimdi buzağının ateşi tabii insanların veya ineklerin ateşinden daha yüksek. Buzağlardaki e, ateş tek başına hiçbir şey ifade etmiyor değerli dostlarım. Yani ateşin yüksek olması buzağlarda bir şey ifade etmiyor. Çünkü başka belirtiler de önemli bizim için. Buzağların normal ateşi otuz dokuz nokta bir. Normal buzağı ateşi otuz dokuz nokta bir. Bilim insanları hatta otuz dokuz nokta dört, otuz dokuz buçuğa kadar da buzağı ateşini normal kabul ediyorlar. Yani bunlar yüksek ateş değil. otuz dokuz buçuktan daha yukarı olan ateşler ise rektal ısı diyoruz biz buna. Rektal ateş bir enfeksiyon şüphesi doğurur. Yüksek ateş, yüksek vücut ısısı aynı zamanda iştahsızlık, durgunluk, sık soluma, ağzını açarak soluma, zayıflama gibi belirtilerle karşımıza çıkar. Yani başka belirtiler de eşlik ediyor yüksek ateşe. Ayrıca enfeksiyon ile ilgili bir sorun söz konusuysa olduğu organla ilgili de sorunlar ortaya çıkıyor. Örneğin bir bağırsak enfeksiyonunda ishal, bir e, akciğer enfeksiyonunda öksürük gibi. Tabii ishal varsa başka belirtiler de bu sefer üstüne ilave oluyor. Ve mesela gözlerin içine çökmesi, merme bölgesinin yani burun ucunun e, kuruması, gözlerin böyle içeriye çökmesi yani dehidrasyon belirtileri de söz konusu oluyor.
Buzağlarda en çok yaşanan sorunların biri tabi malum ishal, ee, bir de solunum yolu enfeksiyonları. Bu tip enfeksiyonlar daha çok <clears throat> barınak koşullarıyla ilgili solunum yolu enfeksiyonları. Aşırı amonyak yüklü barınaklarda ve diğer hayvanlarla kalabalık, sıkışık barınaklarda, diğer hayvanlarla buzağların aynı barınakta olmasıyla ilgili bir sorun. Buzağlarda solunum yolu enfeksiyonları barınak koşullarıyla çok ilgili. Amonyak yüklü barınaklar ve diğerleriyle aynı havayı küçücük buzağların kokluyor olması sorun. Ama bir sorun daha var. Sütten kesme stresi. Bir stres daha var, nakliye. Hatta yer değiştirme. Bunların hepsi buzağları hasta ediyor. Sütten kesme stresi zaten buzağların yaşadığı en önemli stres günleridir o günler. Pastorellalar, Pasteurella multocida, Mannheimia hemolytica, Mannheimia histophilus somni ya da mikoplazma enfeksiyonlarında vücut ısısı yükseliyor. Buna da biraz sonra anlatacağım. Dikkat edelim. Pasteurella, Mannheimia, Histophilus somni ve mikoplazma enfeksiyonlarında vücut ısısı yükseliyor. Bu duruma stres sebep oluyor. Stres sebep oluyor. Yani ilk tetikleyen stres. Onun dışında arkadan gelen virüsler ve virüslerle stresin açtığı yoldan da demin saydığım bakteriler devreye giriyor. Ve bu yukarıda saydım ya deminden beri, o bakterilere bir de irinden sorumlu bakteri adını taktığım Trueperella pyogenes de geliyor arkadan. Trueperella pyogenes de gelip akciğerlere yerleşiyor. Bu Trueperella pyogenes her yere yerleşebilir. Eklemlerde de çok olur. Eklem iltihabı da buzağlarda. Ateş hem bağırsak yangılarında, yani enteritislerde, ishallerde, hem de solunum yolu enfeksiyonlarında baştan yüksek olsa bile sonra düşebilir. Bu iyileşme belirtisi değildir. Bu aslında vücudun savunma refleksinin kaybettiğini gösterir. Vücudun kendini savunamadığını gösterir. Yani diğer belirtilerde geçmemiş de sadece ateş düşmüşse bu da bizim için hayırlı bir iş değil. Bu vücut ısısının düşmesi diğer belirtilerin ortadan kalkması ile birlikte e, bize bir iyileşme belirtisi gösterir. Yoksa değil.
Yukarıda diğer saydığım belirtileri, yani deminden beri saydığım belirtilerin ortadan kalkması ancak iyileşme belirtisi olarak ortaya çıkar. Buzağlarda e, sıcaklık stresi, sıcak stresi. Buzağlarda sıcak stresi de vücut ısısının yükselmesine yol açar. Sıcak stresi en önemli streslerden biridir. Biraz evvel bir tane stres, önemli stres saymıştık. Sütten kesme stresi. Bu da önemli bir stres. Ve hayvanlar küçüldükçe, yani düve, buzağı gibi küçüldükçe sıcaklık stresi daha belirgin ortaya çıkıyor. Hemen vücut ısısı otuz dokuz buçuğun üstüne fırlıyor. Su tüketimi artıyor. Buna karşılık dehidrasyon da artıyor. Yani susuzluk da artıyor. Su tüketimi artıyor ama susuzluk da artıyor. Dehidrasyon belirtileriyle birlikte idrar miktarı azalıyor ve dışkı katılaşıyor. İştahsızlık, durgunluk, sık soluma gibi belirtiler de ortaya çıkıyor. Buzağların direnç sistemi bozulduğu için hemen diğer hastalıklara da yatkın hale geliyor buzağlar. Buzağları enfeksiyonlardan korumamız şarttır. Koruyucu hekimlik için buzağların iyi havalandırmalı barınaklarda barındırılmaları, büyük hayvanlarla aynı yerde barındırılmamaları, hijyenik koşullara uyulması, kuru ve temiz sistemine aykırı olabilecek şekilde pis ve ıslak ortamların düzeltilmesi başlıca koruyucu hekimlik hizmetleridir. Evet. Biz de bunların hepsini yapıyoruz. Biz de bunların hepsini yapıyoruz. Pis ve ıslak da var. Bütün hayvanlarla aynı yerde bu hayvanların birlikte barındırıldıkları da var. Ve bunun da işte yer yok falan gibi bahaneler de var. Sıcaklık stresine karşı serinletme, iyi havalandırma yapılması şarttır. Doğru yapılmış sık gözlemin de büyük ölçüde yararı vardır. Gözleyeceğiz. Ne demiştik? Kuru ve temiz, iyi kayıt, iyi gözlem. Bunlar dört tane sürü yönetiminin ana fikirleri, başlangıç noktaları. Gözümüz her zaman buzağların üzerinde olmalıdır. Buzağlar küçük ve dayanıksız yavrulardır. Derhal harekete geçmemiz lazım. Buzağlar küçük ve dayanıksızdırlar. Bekletmeye gelmez. Kalabalık, sıkışık, kapalı damların e, stres faktörü olduğunu unutmayalım. Bu tip damların düzeltilmesi başlıca koruyucu hekimlik uygulamasıdır.
Buzağların sütten kesilme zamanlarının yaşamış oldukları stres en önemli strestir. Arkasından çoğunlukla solunum yolu enfeksiyonları gelir. Sütten kesme döneminde o bir hafta içerisinde kısa bir dönemde amino asitlerle, vitaminlerle, e, iz minerallerle hayvanları desteklememiz lazım. Yeme katarak, suya değil, süte de değil, yeme, yeme, süte değil, yeme katarak. Bu suretle stresin giderilmesine çalışılmalıdır. Bu durum bir koruyucu hekimlik hizmetidir. Bakın size hep koruyucu hekimlik hizmetlerinden söz ediyorum değerli dostlarım. Annelerden başlayarak doğuma kırk ve yirmi gün kala iki kez aşılama, doğumu takip eden dakikalarda antiserum yapılması, göbek kordonunun dezenfeksiyonu ve iki saat sonra tekrarı, ağız sütünün en kısa sürede bol ve sık sık verilmesi temel noktalarda koruyucu hekimliktir. Bakın bir koruyucu hekimlik daha anlattım. Koruyucu hekimlikte eksiklikler, ihmaller tedavi gerektirir. Yani biz tedaviye başladıysak koruyucu hekimlikte bir eksiğimiz var, bir ihmalimiz var demektir. İshal varsa ağızdan bol suyla birlikte elektrolitler verilmeli. Bunun en basit formülünden çok çeşitli formülleri var. Piyasada da satılan değişik değişik tozlar var, sular var. Yani yeter ki piyasadakilerden veya benim söylediklerimden içirelim. Elektrolit. Öyle bir antibiyotik yaptım, bekliyorum iyi olsun diye değil. Su kaybediyor. Antibiyotiklerin de seçiminde eğer mikoplazmadan şüphe ediyorsak ki solunum yolu enfeksiyonlarında çok mikoplazmik sorun oluyor. Hele hele kulakla e, kombine enfeksiyonlarda pastorellalar ve mikoplazmalar devreye girmiş oluyor. Mikoplazma ve pastorellalar kulakla ilgili otitis, otitisle ilgili ise birçok antibiyotik ise mikoplazmalarda sonuç vermez. Belli ve harcı alem her zaman kullandığınız birçok antibiyotik mikoplazmalar için tedavi edici etki göstermez. Mikoplazmaların kullanılmasında başka antibiyotikler bizim için önemli. Diğer bir konuda tedaviye uygun antibiyotiklerle başlasak bile yanında bir tane Non-steroid antiinflamatuar kullanmak, yani e, yangı giderici kullanmak lazım. Kortizon olmayan bir yangı giderici, kortizon ihtiva etmeyen bir yangı giderici kullanmak lazım. Flunixin, meglumin, meloksipen, ketoprofen neyse. Yani bakın <clears throat> buzağının ateşi bizim için çok önemli ama ateşin düşmüş olması da tedavi anlamına gelmiyor. Bütün diğer belirtilerin de e, düzelmesi koşuluyla tedavi ettiğimizi düşünebiliriz. <clears throat> Evet. E, size bir konu daha e, seçtim. Bunu da <clears throat> anlatmak istiyorum. Konumuzun adı, daha önce başka yerlerde de anlattım. Size de anlatmak istiyorum. Konumuzun adı kolin ve niasin. Kolin, bunlar kolin de niasin de aslında B grubu vitamin sayılıyor. Suda eriyen vitaminler ve e, yağ metabolizmasında özellikle kolinin büyük önemi var yağ metabolizmasında. Bunlar aslında rumendeki protozoalar, infizoryalar falan imal ediyor, sentezleniyor ama bu stresli dönemlerde, efendim işkembenin bozuk olduğu, bir şekilde bozulduğu dönemlerde, laktasyonun ilk günlerinde, özellikle gebeliğin son günlerinde dışarıdan katılması öneriliyor. Ruminantların, ruminantların yani iş, işkembeli hayvanların stresli dönemlerinde, özellikle gebeliğin son ve laktasyonun ilk döneminde dışarıdan yemek katılması öneriliyor. Kolin yağ metabolizması için hayatidir, yaşamsaldır. İneklerde eksikliğinde ketozis, yağlı karaciğer hastalığı gibi sağlık riskleri ortaya çıkar. Buzağlarda eksikliğinde, kolin eksikliğinde kas zayıflığı, karaciğerde yağlanma, küçücük buzağda bakın, böbrek kanamaları gözükebilir. Yemlere kolin katılması besi danalarında da kilo almayı ve performansı doğru yönde etkiler. Kolinin faydalarından söz ettim. Şimdi gelelim nikotinamid ya da niasin. Niasinin amit formunda da nikotinamid diyorlar. Literatürde bazen B üç vitamini diye geçtiği de vakidir. Ee, bu karbonhidrat, yağ ve amino asit metabolizmalarında rol oynayan bir vitamin. Vücutta kortizon, tiroksin, insülin, östrojen, progesteron, testosteron gibi hormonların üretilmesi için de şarttır bu niasin. Mikrobiyal protein sentezini arttırır, vücut yağları ve keton cisimciklerinin yıkılmasında büyük rol oynadığı gibi keton cisimciklerinin oluşumunu önler. Yani özet olarak niasin ketozis içinde önleyici ve tedavi edici bir vitamindir niasin.
İneklerde süt verimini arttırır, süt yağını ve süt proteinini de arttırır. İneklerde süt verimini, süt proteinini ve süt yağını arttırır. İneklerde gebeliğin son döneminde ve laktasyonun başlangıcında yemlere katılması çok yararlıdır. Bakın kolin de aynıydı. Dikkat edin biraz evvelki konuda kolin de aynıydı. Demek ki gebeliğin son döneminde ve laktasyon başlangıcında yemlere katılması özellikle önerilen iki üründen bahsediyoruz. Niasin ve kolin. Doğumdan önce yağlanmış şişman ineklerde doğum sonrasında laktasyonun ilk döneminde süt üretimine bağlı olarak oluşan enerji açığı sebebiyle yağların ani metabolizasyonuna bağlı olarak oluşabilecek yağlı karaciğer ve ketozis hastalığını önler. Bu ikisi de çok yaşanıyor ne yazık ki. Hep de kuru dönemle ilgili hatalardır bunlar. Niasin ve kolin yemlere katılmasını öneriyorlar. Buzağların sütten kesilmesinden hemen önce ve ishal geçirmiş buzağlarda kullanılması çok yararlıdır. Buzağların sütten kesilmesinden hemen önce ve ishal geçirmiş buzağlarda kullanılması çok yararlıdır. Bakın iki tane önemli e, maddeden bahsettim. Şimdi bu karaciğer yağlanması aslında karaciğerde trigliserit birikmesi demek. Bunu hepsi yani hepatik lipidozis dediğimiz olay, karaciğer yağlanması aslında kuru dönemde çok şişmanlatılmış ineklerin doğumdan sonra hızla zayıflaması sonunda ortaya çıkıyor. Demek ki kuru dönemde obez inekten kaçınacağız. Kuru dönemde obez inekten kaçınacağız. Doğumdan sonra hızla zayıflıyorlar ve bu yağlar havaya karışmıyor işte. Kana karışıyor. Kana karıştığında karaciğere gidiyor. Karaciğer bunları temizleyeceğim derken yağlanıyor. Çünkü karaciğer vücudun arındırma işlevini gören bir organ. Bunları arındırma yetkisi var ama belli bir miktarını, belli bir miktardan sonrasını da arındıramıyor, fazla geliyor. Karaciğer yağlanmasını ketozisin bir ileri seviyesi gibi de görebiliriz. Karaciğer yağlanmasının diğer konularla çok ilgisi var. Mesela metritisle, rahim yangısıyla, sonun atılamaması, eşin düşmemesi, eteğin düşmemesi gibi sorunlarla da karaciğer yağlanmasının ilişkisi var. Meme yangısıyla, doğum felciyle, midenin yani abomazumun yer değiştirmesiyle, abomazum deplasmanıyla yakın ilgisi var. Sayılan bu bozukluklarla birlikte olabilir ya da bu bozuklukların olma sıklığını arttırabilir. Yani yatkınlık sağlar. Yağlı karaciğer hastalığı. <clears throat> Vücut sistemi, immün sistem olarak yani direnç sistemi bozulduğunda da başka enfeksiyöz hastalıklara doğru da e, vücudu e, götürebilir. Vücudun direncini azalttığı için. Yağlı karaciğer hastalığında immün performans gerilediği için de infertilite yani döl verim sorunları ortaya çıkar. Özellikle karşımıza çıkan ilk sorun kızgınlığın görülmemesi veya çok geç görülmesidir. Çünkü olayın yani temel noktası karaciğerdir. Karaciğer bozulursa hormonal üretimler de bozulur. Yani aslında gebeliğin de oluşumunda karaciğerin büyük bir rolü var biliyorsunuz. Tabii bunu kan tahlilleriyle aslında yapılabilir erken teşhis. Yani birkaç tane burada enzim saymışız. Bu enzimlerin tahliliyle de karaciğer yağlanması olup olmadığını anlayabiliriz. A L T, A S T, G G T T gibi e, enzimler tahlil edilip karaciğerde yüksekse bunlar eyvah karaciğer yağlanmış diyebiliriz. Bunların ben üç tane A L T, A S T ve G G T diye e, transferaz enzimi hep bunlar. Transferaz enzimleri. Şüphelenmek için tabii ki klinik belirtiler önem taşır. Klinik belirtiler önce şüpheleneceğiz, sonra da bu tahlilleri yaparsak anlarız. Süt verimi düşer. Durgunluk, iştahsızlık, halsizlik bunlar ortaya çıkar. Karaciğer e, problemi var bunda diye bir şüphe uyandırır. Hatta hatta sinirsel belirtiler de ortaya çıkar. Ağır vakalarda yatar pozisyon ve ölüm söz konusu olur. Şimdi en büyük hatalardan biri de doğumdan sonraki e, ineğin yatması. Doğumdan sonra inek yatar. Bir bazen hipokalsemik vaka, süt humması, doğum felci dediğimiz vakalarda doğumu takip eden bir gün içinde, hadi bilemedik iki gün içinde yattığını görüyoruz. Bunlar hipokalsemik vaka ama ileri derecede hipokalsemik vaka. Yani doğum felci ya da süt humması. Fakat doğumu takip eden otuz beşinci gün, kırkıncı gün zayıflamış, karaciğeri yağlanmış, yağları Erimiş gitmiş, karaciğere yapışmış bir hayvanda artık bu vaka hipokalsemik vaka değildir. Bu vaka doğrudan doğruya bir karaciğer yağlanmasıyla ilgili durumdur. Karaciğer yağlanmasıyla ilgili bir durumda da eğer gidip, gidip de ona hipokalsemiymiş gibi kalsiyum verirsek, çünkü yattı kalkamıyor ya, aklımızda bir şey var. Kalsiyum veririz kalkar. Kalsiyum verirsek hayvanın ölümünü hızlandırırız. Ve o neredeyse bitmiş karaciğere bir de kalsiyum yükleriz. Ölmeyeceği varsa öldürürüz. Onun için hayvanlarda doğumu takip eden otuz beşinci kırkıncı günlerden sonra veya o günlerde bir yatma kalkamama gibi bir sorun çıkmış ise kalsiyum vermeden önce kırk kere düşünmek lazım. Burada her yatan hayvana kalsiyum vereceğiz diye bir şey yok. Bu hipokalsemik bir vaka değil. Bu karaciğer yağlanmasıyla ilgili bir yatar pozisyon.